TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün Canon'un yeni bir fotoğraf makinesi.
Evet, EOS 77D.
Bu aynasız falan değil. Bu eski usul fotoğraf makinesi.
Bu bildiğimiz DSLR, evet.
Bu objektifiyle mi geliyor?
Yok, bu kendi objektifi değil. Onlar da aslında bugünün konusu.
Şimdi kutudan ne çıkıyor o zaman?
Bunun kutudan şöyle, ben internette araştırdım. İstersen bunu gövde olarak alabiliyorsun. İstersen 18-55 ile alırsın. İstersen 18-135 ile alırsın. O senin keyfine kalmış.
Bu 77D şimdi 70 vardı bizde.
Şimdi bizde 70 vardı. O da vardı.
60 vardı.
İkisi de vardı.
TeknoSeyir'i çekiyorduk uzun süre onlarla.
Aynen tabii onlarla çektik. Sonra biz işte soruya geçtikten sonra 80D çıktı.
O bize hiç gelmedi.
O gelmedi, evet. Bu 77D aslında tuhaf bir isim. Hani normalde hep 0 oluyor ya sonunda.
Öyle küsurat olmazdı Canon'da.
<laughs> Evet. Bu aslında daha öncesi olmayan bir kamera o anlamda baktığımda zaman. 80D'ye paran yetmiyorsa 77D alıyorsun abi. Aslında sana böyle özetleyebilirim. İçi
Peki şimdi 70'e gerek kalmadı mı mesela?
gerek kalmadı. Evet.
77 var çünkü.
Bu var çünkü. Evet. Onun üzerine geliyor ama 80D'ye hala bunun bir üstü. Ne fark ediyor dersen aslında daha çok fark eden şey ergonomik. Makineler büyümeye başlıyor çünkü o rakamlar bu arada büyüdükçe değil, bire de basamaklar azaldıkça Canon'da profesyonelleşiyorsun.
Evet. Evet.
Bir 3 basamaklılar var, 700 serileri falan. Bu iki basamaklı tam ortaya denk geliyor. Bu hatta ortanın da tam ortası olmuş. Böyle kendine has bir ürün. 24 megapiksel. Bunun şeyi içindeki sensörü falan 80D'nin aynısı.
İyi.
Bir fark.
Bir üst modelin aynısı diyorsun.
Evet, işte o yüzden zaten hani onu daha ucuza almış olacaksın. Tabii ki bir eksikliği falan da az sonra söyleyeceğim, anlatacağım ama fazlası bile var. Bunda Digic 7 işlemcisi var, onda Digic 6 işlemcisi var. Ne getiriyor dersen, evet daha yeni teknoloji.
Daha yeni teknoloji. Bu 2017 model bir makine.
Evet, bu senenin makinesi işte bu.
Tamam.
Bu şimdi Digic 7 olunca ne getiriyor? Bunun şimdi biliyorsun bir optik şurada vizörü var. Bir de Live View gelmişti bunlara biliyorsun.
Tamam.
Normal sen bunu cep telefonu gibi bile çekebiliyorsun sonuçta.
Evet. Tamam.
Ama o Live View hep yavaş oluyor. Hiçbir zaman optikten çektiğin kadar hızlanamıyordu. O olay değişmeye başladı.
Evet.
Dual Pixel AF denen bir teknoloji getirdi Canon. Bundan işte 70D ile başlamışlardı zaten o işe. Şimdi artık Live View'de gayet hani vizörden, optik vizörden bakmadan mis gibi çekmeye başladın. İşte onun hızlandırmasını bu Digic 7 yapıyor. Üstüne bir de şey getirmiş. 5 yönlü o dijital stabilizasyon getirmiş. Optik şimdi şeyde var. Lenslerde olduğu zaman oluyor ama şimdi bu da orada dijital olarak da sana bir katkı sağlıyor. O da yine işte şeyin hesaplaması, hesap gücü. Digic 7'nin hesap gücüyle bir artı katmış. Ne gidiyor peki 80D'den?
80D dayanıklı. Yani dağ tepe geziyorsan o su geçirmezliği işte su, toz geçirmez tabii.
Güçlendirilmiş o yönleri.
Bu biraz daha plastik bir makine. Yani daha çok ergonomi diyebiliriz aradaki farklarından. Bak şimdi elinde tutuyorsun, bir rahatsızlık hissediyor musun?
Vallahi gayet profesyonel, gayet tatmin edici bir his veriyor.
Gayet hani Canon'u zaten önceden bilenler için biraz tabii objektifsiz 540 gram.
Biraz ağır ama bu objektifin de etkisiyle biraz ağır.
Yani hiçbir zaman şey beklemeyeceğim. Bunlar aynasızlar kadar hafif olamıyorlar. Küçük de olamıyorlar.
Olmayacak tabii ki.
Yapacak bir şey yok.
Tabii ki.
Bunun yanında ama aynasızlardaki mesela 6300 bunun rakiplerinden bir tanesi. Bunun gibi ergonomik değil. Bunda hakikaten elinde parmaklarının oturduğu yere kadar çok sağlam duruyorsun. Orada biraz daha boyut önemli olduğu için dikdörtgen bir yapısı var. Böyle değil. Bu ele oturan bir yapısı var.
Evet.
Fark orada. Bir de tabii bir sürü düğme görüyorsun üzerinde. Bunun menülerine falan hiç uğraşmadan üstündeki düğmelerden bütün işlerini halledebilirsin. Fotoğraf ihtiyaçlarını.
Bu ekran dokunmatik midir?
Ekranda dokunmatik. Yani sen şey yapabilirsin. Böyle doğrult, şuraya netleyeceğim de parmağına dokun çek.
Telefondaki özellikler DSLR'lara gelmeye başladı.
Telefon gibi. Evet. Tabii şeyin farkı ne? Bir telefon sana anında paylaşma imkanı sunuyor.
O zaten hep aradaki büyük ayrım.
Bunlar ona nasıl cevap veriyor dersen, bu da telefonla konuşuyor. NFC'si var. Dokunduruyorsun. Hemen şey var. Bunlarda mesela bunda Bluetooth da var. Wi-Fi da var. Bluetooth sürekli açık kalarak telefonunla iletişimde kalabiliyor istersen.
Güzel.
Dolayısıyla hızlı başlıyor. Hızlı bir iletişim kurabiliyor. Öyle 2 saat
Peki hani buradan çektiğim telefona mı gidiyor?
buradan çektiğini telefona, hatta göndermeyi bırak, telefonla kontrol ediyorsun bunu. Bunu uzaktan kontrol ediyorsun. Video çekiyorsun.
Eskiden bunların kumandaları vardı, alırdık ayrıca falan.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Android ve iOS'un varsa ikisine de uygulaması var, ücretsiz.
Telefon o işi görüyor diyorsun.
Kuruyorsun, çekiyorsun, çektiğini aktarabiliyorsun. Gayet güzel.
Güzel olmuş. Peki şimdi video çekmeye kalksam
Video da çekiyorsun ama 1080p 60 FPS çekiyor. 4K falan yok bunlarda.
4K yok.
Bunun sebebi tamamen segmentasyon. Yani bu 4K beceremediği için çekmiyor değil.
Evet.
Canon istemediği için çekmiyor.
Başka makineler çeksin 4K'yı, onlar ayrı olsun.
Aynen öyle. Bir de şey var.
Böyledir hep.
Bir de biliyorsun bu Canon çok büyük bir video kamera üreticisi aynı zamanda.
Tabii.
Kendi ürünlerini baltalamak istemiyorlar aslında bir yandan da. Ha 1080p'yi nasıl çekiyor dersen gayet güzel çekiyor. Zaten biz hep dediğin gibi 60 Canon'la başladı TeknoSeyir. 60D, 70D derken bizim hiçbir şikayetimiz yoktu görüntü kalitesinden. Bunda şey de arttı. Biraz işte o yine Digic 7'nin etkisiyle ISO aralığı da 25.600'e çıktı. Daha önce 80D'de 12.800.
Tamam.
Bu şu anlama geliyor. Sen git 25.600 ISO ile fotoğraf çek anlamına gelmiyor. O arttığı zaman şeyi biliyorsun. Senin daha kullanacağın o ISO 1600'ler, 3200'ler de iyileşti anlamına geliyor.
Daha da iyi olacak. Tabii ki, tabii ki.
Bu şey otomatik vizörle ekran arasında geçiş otomatik gerçekleşiyor.
Evet, onu otomatik yapmışlar. Hemen orada bir şey var, algılayıcısı var, seni görüyor, kapatıyor orayı.
Güzel olmuş. Evet.
Boşuna pil harcamıyorsun. Ama optik vizörde şöyle bir dezavantaj var. %95'ini gösteriyor baktığın şeyin. Yani sen süper bir kadraj ayarladın zannediyorsun. Aslında daha bir %5 daha var orada. Fotoğrafı çektiğinde görüyorsun.
O bir süre sonra alışılır ona.
Evet.
Yani ne kadarı dışarıda kalıyor bilirsin.
Bildiğin zaman alışırsın tabii.
Şeye bağlı. Çalışmak, çekmek.
Ama Liu canlı izlemede yaptığın zaman %100'ünü görüyorsun, onu da söyleyeyim. Yani öyle bir şeyin varsa yok ben tam çekeceğim diyorsan canlı ön izlemeye geç, yap gitsin.
Şimdi vizörden baktığımda da, yani bakaç mı diyorsun?
Bak aç, bak aç.
Baktığımda da orada ISO falan gibi değerleri aslında görüyorum.
Hı. Görüyorsun tabii.
Görüntünün üzerine binmeden ayrı bir LCD bir satır gibi bir şeyde görebiliyorum.
Görüyorsun. Tabii tabii. Yalnız kamera o kadar hızlı ki üstündeki lensin de etkisi var. Şöyle bu iki lensin ortak noktası. Bunlar ayrı satılıyor. Bunlar kit lens değil.
Tamam.
Nano diyor Canon bunlara. Şimdi dual piksel AF var zaten. Bu nano lenslerin motorları çok hızlı. İkisi birleştiği zaman sıfır, yani artık gözünle anlayamayacağın kadar hızlı. Yani anlık. Bir an netsin, fokusta değilsin, bir anda da fokustasın. Bu kadar hızlı netliyor. 0,03 saniye mi ne bir değeri var onun. Yani artık bizim algılayacağımız kadar bir hızlı. Çok çok hızlı fokusluyorlar. Özellikle bu lenslerle. Bundan önce de bir de tabii STM lensleri vardı. Yine böyle motorunu hızlandırdıkları. Mesela bizim 70D ile eski Tamron lensimiz düzgün çalışamıyordu. Tamron'un motoru mahvoluyordu. Yani o hıza yetişemiyordu. Odaklayamıyordun o kadar iyi otomatikte. Şimdi bunda tamam yine profesyonel iş yapmazsın ama klip çekeceksen, kendi amatör videolarını çekeceksen artık yüz tanıma da var. Gayet güzel takip ediyor seni otomatik odak sistemi. Biliyorsun bunlarda o dert vardır. Bir türlü tatmin etmez.
Evet.
Yok. Bunda o sorun yok. Bu gayet hızlı odaklıyor.
Mikrofon girişi var. Bizim videoyla çalışacak olanlar için şart koştuğumuz bir şey ve özellik.
Mikrofon girişi var. Evet. O çok önemli. Ama şey yok. Kulaklık çıkışı yok mesela. Yani çekerken dinleme olayın yok. HDMI'nin var ama HDMI'den kayıt yapayım olayı bunda yok. Sadece yine görüntü alıyorsun.
Sen cihazında kaydedersin canım.
Temiz HDMI yok işte. Onu kastediyorum. O
Yani HDMI görüntüsünün üzerine burada gördüğüm ISO bilmem ne enstantane falan değer sayılar da görüntünün üzerine binip gidiyor.
biniyor. Tabii. Çok azaltabilirsin ama yok edemiyorsun.
Evet. Olsun.
Wi-Fi, Bluetooth, NFC var demiştim zaten. USB 2.0 ile sen yine şeyle bağlayabilirsin. Bilgisayarına kabloyla.
Kabloyla bağlantıyı.
O
Hatta o da mini USB, mikro değil.
şey mikro, evet doğru dediğin doğru. Şeyi yok ama buradan şarj edeyim yok. Ayrı şarj cihazın var.
Şimdi normalde bu batarya mı pil mi?
Şuradan aç istersen.
Ne kullanıyor? Batarya kullanıyor.
Şunu göstereyim de.
Şarjını şarj cihazıyla mı yapıyorum?
Cihazıyla yapacağın ama bak dikkat ettiysen bu çok büyük bir pil değil. Hani büyük modellerle bir farkı da bu.
Tamam.
Birazcık pilden şey oldu, feragat ediyorsun. Çünkü gövde de biraz küçülmüş durumda.
Evet, biraz küçülmüş. Bana da öyle geldi.
Ama bak bütün gün fotoğraf çektim, video çektim. Bir günümü halletti. Ama sen tabii ki de hani ben eve dönmeyeceğim diyorsan, kampa gittiysen ondan bir tane daha alacaksın.
Tamam. Kullanıma göre değişecektir her zaman.
Kullanıma göre değişecektir.
Bizim
Nasıl oluyor? Şöyle açabiliyorum.
evet artı şey var. Bir de böyle dönebiliyor. Hani dolayısıyla kendimi çekebiliyorum.
Tamam. Otur kullanım için.
Şeyi düşün. Artık bunu ben uzaktan telefonla kullanabildiğim için yani tek başıma bile artık bayağı bir şey yapabilirim. Hani arkada kameraman olmasa bile başlatırım, ayar yaparım.
Şurada infrared mi?
İşte o şeyi algılıyor seni. Şu şeyi oradan algılıyor.
Ha, benim baktığımı algılama gözü.
Evet.
Peki. Peki, güzelmiş.
Şöyle devam edeyim başka.
Güzelmiş.
Şimdi bunlarda yine bir sonuçta aynalı sistemler bunlar, hani şey aynasızlar kadar hızlı olamıyorlar.
Evet.
6 FPS çekebiliyor. Hani bizim 6300'lerde o rakam 11 civarında geziyor.
Tamam.
Bunun dışında görüntü kalitesinden ben gayet memnun kaldım. Zaten şöyle bir şey var. Herkes bunu alan adam birazcık da fotoğraf işlemeyi biliyor. Muhtemelen RAW çekecektir.
Tercihen yani, çünkü şey düşüneceksin. Şimdi kimse çocuğun fotoğraflarını doğum gününde <laughs> fotoğraflarını çekeyim diye böyle bir şey almaz. Yani ha, alabilirsin tabii ki ama gerçekçi senaryo değil bu.
Alırsın canım. Hı.
O aynasız makineler. Hani zaten telefonla çekecektir %90 ihtimalle.
%90.
Yoksa da aynasız makineler falan işini görür. Böyle bir makine işin içindeyse belli ki cep telefonunun çektiği, aynasız makinenin, kompakt makinenin çektiği tatmin etmiyor.
Evet.
Yetmiyor ki bir arayış var daha fazlasına.
Aynen öyle.
Orada da tabii ki hani şeyi biliyorsun, hani o adam donanımı da ona göredir.
Hı hı.
Photoshop'la aşinadır. Görüntü formatlarıyla aşinadır. RAW çekebilir.
Tabii.
Çekerse işleyebilir.
Aynen öyle. Ha şunu da söyleyeyim. O cep telefonları güzel çekiyor, iyi çekiyor ama kompakt makine hala onlar. Yani şeye bakarsan neye de eşler kompakt makine.
Tabii ki, tabii ki.
Bunun kalitesine falan yaklaşabilmeleri mümkün değil. Diğer taraftan şey var bak, bunlar çift haneli makineler de iki tekerlidir bunlar. Bir tane burada olur, bir tane burada olur.
Tamam.
Bu sana kolaylık sağlar, bir de üstünde LCD ekran olur. Tipik bunda da hani 77D'de de o şey devam ediyor.
Evet.
Şu mod tekeri buna işte şey koymuş. Yanlışlıkla gitmesin diye tekerlek var, şey kilit var.
Kitleme var. Tamam.
Videoya da buradan geçiyorsun. Yine buradan on off tuşuna koymuş. Şurada başlatması var videonun. Yani ben hani hiçbir şikayetim olmadı o konuda. ISO'ya da ayrı tuşunu buraya koymuş. Tamam, zaten başka bir şeye ihtiyacın yok. Ama olursa burası işte şuradan şu tuşa bastığın anda Q tuşuna artık sana burası aktif hale geliyor. İstediğin gibi bütün buradaki tuşların yaptığını dokunarak yapabilirsin. Ayarları da.
Tercihe kalmış.
Tabii. Ama ben en çok şeyi beğeniyorum. Yani dokun ve netle olayı telefondan herkesin alışkanlığı olduğu için bunda olması önemliydi. Çok da düzgün çalışıyor.
Güzel.
Şimdi bu lenslerin ne özelliği vardı? İşte ilk başta dediğim gibi bu, bak üzerinde göreceksin nano yazısı var. Şu an çok fazla yok bu lenslerden. Bu ikisine koymuşlar. Bunların çünkü aralıkları çok iyi. 18-135, 70-300. En çok kullanılan lenslerden, aralıklardan. Odaklama hızı inanılmaz. Ben bunu hani böyle anlatmayayım diye nasıl odakladığını kaydettim. Görüntüler girecek.
Odak konusunda çok çok iyiler. Yani şöyle kendi işimi zorlaştırmak için ben bunu kuşlarda test ediyorum. Tek odak noktası seçtim. Takip falan da seçmedim. Hani gördüğüm anda bastım ve her seferinde isabetli net fotoğraf çekebildim.
Eski makinelerde, yani eski makineden kastım 1960 yılı değil tabii ki ama hani böyle dijital makinelerin işte 2000'li yılların örneklerinde falan öyle kuş falan çekmeye çalışırken şöyle bir şey olur.
Hı.
Çektim dersin, eve geldiğinde boş gökyüzü vardır, kuş gitmiştir.
<laughs> Tabii. Aynen öyle.
Ben onu bir Yunus balıklarını çekmeye çalışırken o şeyi yaşadım. Hani hep çektiğimi zannettim, hep boş deniz çıktı. <laughs> Çünkü sen çektiğinde çekmiyor.
Evet.
O bayağı bir gecikmesi var. Yani normalde dediğim gibi yine parkta oynayan çocuğunu çekerken <laughs> öyle bir sorun olmaz ama böyle hareketli şeylerde, yani spor çekmeye çalışan için büyük sorun.
Hı. Evet.
Ya da bir haber yine çekmeye çalışan için eğer canlı yaşanan bir olayı çekiyorsa büyük sorun. Böyle makinelerde öyle bir derdin olmuyor.
Artı şöyle.
Hızlanmış makinelerde.
Lens yavaşsa bir kaçtı mı o öyle uzağa gidiyor ki sonsuza kadar gidiyor. Onun bir daha geri gelmesi falan büyük iş.
Evet, olmuyor yani.
Bunlarda o sorunlar kalkmış. Ha, hiç mi kaçırmıyorsun? Arada kaçırdığı var. Yani özellikle tabii ışık azaldıkça orada da objeyi seçmekte zorlanacaktır ama yok, bunlar çok farklı.
Evet.
Yani bunların nano olmayanıyla da ben test ettim. Evet, bu makinede test ettim hatta. Bunun farklı olduğu, bunun daha hızlı netlediği çok çok bariz ortada yani. Yine dediğim gibi görüntüde girecek.
Güzel, iyi haber.
Evet, iyi haber. Ha, tabii bunlar daha pahalı. Yani nano olmayanına 1000 lira falan koyuyor üstüne. Bunlar pahalı lensler. Birazdan fiyatları söyleyeceğim.
Ne kadar da ama 1000 lira.
Şimdi biraz sonra söyleyeceğim.
Hani 10 bin lirada 1000 lira yine daha yenilir yutulur da biri 2000 biri 3000 ise %50 fark.
İşte öyle o mantıkta gidebilirsin. Bir alet daha var, bak bu yeni. Bu da hala piyasada bulamadım. 500 liraya satılacağı söyleniyor ve sadece bu 18-135 ile çalışıyor. Bak çünkü bunun altında bir ekstra kontak noktası var.
Kontaklar var. Bunda da var.
Şimdi takayım bunu. Şöyle takıyorsun. Burada kilidi var. Kilidinden de hop oturdu. Şimdi şöyle bir şeye dönüştü bu.
Tamam. Ne oldu şimdi?
Ne oldu? Bu altında bunun bir tane bu pille çalışıyor bu arada. Şurada pili var.
Tamam.
Kalem pillerle, ufak pillerle. Bu arada bir tane dişli şuna geçiyor ve sana zoom halkasını yavaş hareket ettirme ya da işte hızlı hareket ettirme.
Motorlu olarak kendi çeviriyor.
Evet. Bak şu an yavaş modundayım. Yavaşlığı görüyorsun. Birisi konuşurken bu hızla yaklaşmak istersin zaten ama bunu elinle yapamazsın.
Video çekerken.
Evet, video çekerken. Ya da işte yok ben biraz daha hızlı gideceğim diyorsan o da hızlı ama yine de hani eşit bir hızla gittiği için bozmuyor görüntüyü, odağı kaçırtmıyor sana.
Peki bunu yaparken odak da sabit kalacak.
Odağı yapıyor. Şöyle makinenin işte hızlı odaklama şansı özelliği orada devreye giriyor. O, hep takipte, odakta otomatiğe alacaksın diyelim.
Sinemada bunu yapan adam var.
Hani eski şeylerde sırf bunu yapan adam var.
Adam var, evet. Aynen, aynen. Bunda artı bir güzellik de şu. Bunu sen bir yere koydun. Böyle peşinden koşmak istemiyorsan yine cep telefonun bunu da yönetiyor.
Onu da yönetiyor.
Oradan istediğin gibi yapabilirsin.
Güzelmiş. Hani ama ayrı bir parça diyorsun, ayrı satılıyor diyorsun.
Evet, 500 lira olacak.
Nedir adı, ne şeyi ne bir
Bu. Bu şey PZE1 diye geçiyor abi. Canon PZE1 şu. Sadece bu.
ama bu sadece bununla çalışmaz.
Şu an hayır.
Evet. Bunda o kontaklar da yok zaten.
1835 ile çalışıyor. Sadece bu lensle.
Keşke ona set yapsalardı.
Ya muhtemelen ileride hem bu artar hem dediğin gibi set olarak da olur. O Canon'un elinde olan bir şey. Çok pahalı değil. Hani her şey çok pahalı olduğu için bu çok sırıtmadı.
Arada kaynıyor.
Evet. Şöyle
O peki o parça başka Canon makineyle çalışacak mı?
makineyle çalışır ama şey önemli olan lens.
Bu objektif. Bari bundle yapsalarmış keşke.
İşte şöyle bir şey. Pille çalışıyor. Kendi gücü var.
Ve kumandalı.
Evet ve şeyden yazılımdan o da kumanda ediliyor. Çok önemli bir şey. Hani normal şartlarda işte bunu biz hani istediğin kadar kameraman olsun bunun arkasında hileyle yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Zoom mu yapılacak bana? Önce genel açıya geçiyor orası. Birisi orada zoom'u yapıyor, sonra tekrar buraya dönüyor. Yani o şeyi hissettirtmiyoruz.
Evet.
Çünkü yapamıyoruz ki bunu böyle elinle istediğin kadar hassas ol, olmuyor yani. Bu o sorunu çok güzel çözüyor. Sen fiyat sordun.
Güzel.
Şimdi 77D 4250 lira.
Sırf gövdesi.
Sırf gövdesi.
Tamam.
Ama 1835 ama bunlar değil. Normal standart 1835 ile alırsan 5600'e çıkıyor. 1855 ile 4500 lira. Ki genelde herkes 1855 ile başlar bu işlere. Sonra daha iyisini alır. Ne var rakipler dediğin zaman 6300 zaten 4350 lira. Yani bu segmentin makinelerinin fiyatları bu yani.
Fiyatları böyle.
Yani çok da fazla ucuza kaçamayacaksın.
Böyle tabii ki.
Nikon D7200 4500 lira. Aşağı yukarı böyle. Ama 80D hani hep pahalı pahalı diyordum. 4900 lira. Sana orada 4250 diye 4900 bir lenslik bir avantaj sağlıyor aslına bakarsan. Hani bir tane lens ekstra alırsın bunu aldığın için. Ya da bir ekipman alırsın. Flash alabilirsin ki her şeyi değiştirir.
Doğru. Gündüz bile çünkü kullanımı var flash'ın.
Gündüz bile kullanırsın. 800D var. Bunun üçlü serinin en yükseği. O da 3860.
Bunlar birbirine çok yakın.
Yakın.
Yani 3800'ü verdim, 4200'e çıkamadım. Zor.
Olmamalı.
Yani olur tabii ama genelde hani oraya kadar çıkan imkanları zorlayıp 4000'de görür.
Zorlasın çünkü bunu kaç yıl kullanacaksın abi? Yani öyle düşünmen lazım.
Evet. Bu telefon gibi değil. Bu bayağı bir kullanılan bir yatırım. Üstelik hani iyi bir gövde aldın mı daha sonra objektiflerle yeteneklerini arttırıyorsun, zenginleştiriyorsun.
Arttırıyorsun. Aynen öyle. Bak bundan o 1835 üzerindeki 1900 lira. Normali 1300 lira. 600 lira fark istiyor.
Niye alırsın? Daha hızlı odaklanmam lazım, benim şikayetim var diyorsan alırsın.
Tabii şimdi manzara çeken birine hiçbir zaman o hızlı odaklama gerekmeyecek. Adam sabit doğayı çekiyor, duruyor her şey.
Gerekmeyecek. Tabii. <laughs> Aynen öyle.
Hani düğün fotoğrafçılığı yapıyorsan da zaten herkesi durdurup poz verdiriyorsun.
Hı.
<laughs> Ama işte hayvanları, doğada hayvanları çekiyorsan, spor çekiyorsan, araba yarışı çekiyorsan, orada hareket, uçak fotoğrafı çekenler var.
Spor fotoğrafçısı olabilirsin. Hı. Evet.
Hani adam geçim kaynağı değil, hobisi o.
Tabii.
Onlar hareketli objelere hızlı odaklanmayı isteyecektir ve 600 lira şey, hani bu yatırımları yapmışsın, daha bir 600'den batmazsın.
Tabii. Batmazsın. 70-300'ü alırsan o da normali 2000 lirayken nanosu 2900 lira. Yine işte 900 liralık bir fark var.
Evet. %50 orada bir fark var.
Evet, ben en çok aslında 70-300'de ben onun iyiliğini hissettim diyebilirim. Orada işim daha biraz daha zor oluyor. Odaklanmayı bir de kaçırdığın zaman işte sonsuza kadar bir fırlaması olayı var. Yok, bu çok süper hızlı odaklıyor. 70-300 ben hani ikisi de yanındaydı, onlarla gezdim ama günün sonunda bir baktım ki 70-300'de daha çok fotoğraf çekmişim.
Hı.
Çünkü bunun şeyleri çok güzel. Yani uzaktan istediğin bir şeye <laughs> yaklaşabiliyor olmak. Normalde gidemiyorum ki yanına.
Evet, evet.
Onun yanında unutulmaması gereken bir şey var. Bunun 300 ucuna yaklaştığın zaman bunların diyaframları öyle 2.8 falan değil. Bunlarınki 4'ten başlıyor zaten. 5-6'ya kadar gidiyor. Ama bir objeye yaklaşırsan arka planını flu yapıyorsun. Üstelik objenin kendisi de süper net çıkıyor.
Hı.
İşte o güzelliği de bu yapıyor.
Peki ben hani bu tür fotoğraf makinesi ekipmanı incelemelerinde hani bunlardan hiçbir şey anlamayan adam rolü oynuyorum hep.
Olsun. Önemli olan o.
Kimisi de onu gerçek <laughs> zannediyor.
<laughs>
Şimdi diyorsun ki bununla çekiyorum, bununla geziyorum.
Evet.
Bununla tamam klasik işte Kadıköy sahilinden martıları falan çekiyorsun diyelim.
Tamam.
Orada teyze dedi ki sana evladım benim de resmimi çek.
Hı hı.
Ne oluyor?
Şimdi bununla da çekerim. 1835'te de çekerim.
Şimdi makinede bu takılı.
Ha, o takılıyken tamam.
Bu takılı.
Abi
Şimdi çanta manta açılıp objektif değişecek mi?
yok. Hayır. Hayır, gerek yok ama teyzeyi çekebileceğin kadar da bir boşluk olması lazım.
Sen Haydarpaşa'ya kadar gideceksin ya da teyze Haydarpaşa'ya git buradan çekeyim seni.
<laughs> Hayır, o kadar. Şimdi orada sen aslında şeyi gündeme getiriyorsun bana. Bu APS-C tipi makine. Yani 1.6 çarpanı var. Yani o 70-300'ü bir de 1.6 ile çarpıyorsun. 480 milimetre bunun bir ucu. Yani bayağı uzak.
Hı.
Diye, ne yapacaksın? 70 milimetre ucunu kullanacaksın. Ama yine teyzeden biraz uzaklaşıyorsun.
Hı.
Yani sen, bak şöyle diyeyim. Bu kadar yakınsak çekemem bununla.
Karşıyaka'ya geçeyim çekeyim. Anladım.
Ama daha uzağa oturursan süper çekerim ama bak onu da söylüyorum.
Anladım tamam.
Yani arkası <laughs> hiç flu olur. Sen süper net çıkarsın. Işık da varsa tabii.
Anladım.
Acayip güzel teyzenin <laughs> portresi çekilir. Ama tabii normal şartlarda teyzeye şununla yakalanmak istersin. Çünkü 1835 işte o zaman seni şuradan çekebiliyorum.
Anladım. Haydarpaşa'yı da çekiyor mu Kadıköy sahilinden?
Çeker. Haydarpaşa'nın üzerindeki bir şey, ay yıldızı çekeceğim dediğin zaman bu ama.
Tamam.
Yine sahilden. Çarpanlı makinelerin öyle bir etkisi var. Uzağa daha da uzatıyor. Sanki yani uzatma parçasıyla yapılıyor ya normalde o.
Evet.
Ama yakını da maalesef full frame'dekiler kadar geniş alamıyorsun. O dezavantajı o. Ama şu şöyle bu iki lensi alsan başka lens almadan bayağı uzun süre yaşarsın zaten. Yani ucuz demiyorum da ömür geçer yani bu lenslerle. İyi de bakarsan.
Doğru, doğru. Çünkü hızlı çekiyor diyorsun.
Evet.
Megapiksel olarak zaten yeterli.
24 megapiksel yeterli.
Profesyonel iş için de yeterli.
Evet, videocular bak bu iyi bir video kamera değil. 6300'ün buna katkısı yani fazlası o. 4K çekiyor. Isındığı için yarım saat bu programı çekemiyorum belki ama imkanım var yine bir 5 dakikalık klip vesaire çekmek istersem çekebiliyorum. Burada bana o kapılar tamamen kapanmış oluyor.
Ama şimdi mesela burada Canon'un inanılmaz, hani sırf Canon değil başka firmalardan da gelen aksesuar okyanusu önüne açılıyor.
Oo, hem de nasıl?
Hani hem de yeni değil yani bilmem kaç yıllık aksesuar denizi var karşında.
Hem de nasıl? Tabii. Tabii tabii tabii.
Sırf objektiften ibaret değil. Hani olabilecek her şey var.
Değil. Her şey var.
Diğer makine şimdi daha hala aynasız makineler falan kendini kabul ettirme devrinde. Hani ya da onu geçtilerse de hani daha hala kendine bir yer etme devrindeler.
Doğru doğru. Geçtiler ama yer ediniyorlar. Aynen.
Onu kaybediyorsun tabii ki.
Tabii. Bir de şey var tabii. Şimdi bunu taşımak birazcık hani bu ağır. Yani bir de bunu taktığın zaman bu da boynunda düşünün.
Ağır. Evet.
Yani taşımak önemliyse hala APS şeyler aynasızlar avantajlı o konuda. Yok ben bir şekilde hani idare ediyorum ya da sırtıma çantamı alıyorum gidiyorum diyorsan tamam böyle setler hala avantajlı. Ergonomi çok iyi çünkü.
Ya işte kullanım senaryosuna göre bir seçim yapacaksın. Küçük bir makineyle iyi fotoğraf çekebilmenin gerekli olduğu durumlar oluyor.
Var.
Her yere böyle bir makineyi götüremiyorsun, kullanamıyorsun. Bir fotoğrafçı dostumuz şey anlatmıştı, hani insanların böyle makinelerden tedirgin olduğunu.
Hı.
Hani o çünkü gidiyor çölde, yok Vietnam'da, yağmur ormanında falan çekim yapıyor.
Hı.
İnsanların böyle bir objektif takılmış kocaman bir makineden tedirgin olduğunu ve en azından hani doğal poz vermediğini, doğal gözükmediğini söylemişti.
Tabii.
Şey ayrı. Bazı yerde çektirilmemesi. Hani bir gerekçe neden de yokken hani kafadan çekme kardeşim.
Tabii. Hı.
O yüzden aynasız makinenin küçük ama işini çok iyi yapıyor olması bazı yerlerde şart olacaktır ya da hayat kurtarıcı olacaktır. Ama bu makinelerin de optik avantajı, aksesuar avantajı, sonuçta başarısının <laughs> yüksekliği avantajı hala var.
Evet. Evet. Aynasızlar hep şeyle öne çıktı. Hız, işte bu onlarda da canlı çekimler falan çok hızlı. Çünkü işte direkt sensörden okuyor. Tamam işte bu da artık onu yakalamış. Bunda aynasız da. Yani bizim 6300'ün netlemesi çok meşhurdur. Bunun hiçbir aşağı kalır yanı yok. Yani o işi de çözmüşler bu makinede.
Evet, evet. Güzel. 77D.
77D evet.
Şu 2017'de Canon'un yeni ürünü bu diyorsun.
Şu an satışta her yerde var. Evet.
Peki, ürünlerinden birisi.
Hı hı.
Peki. TeknoSeyir'de başka bir incelemede birlikte olmak üzere.